Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Oldukça önemli gelişmeler, haberler var. Buna takiben de Bitcoin'in ciddi bir hareketi var. Bütün bunları konuşacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dilerseniz hızlı bir şekilde sıcak haberi verelim. Daha sonrasında analizlere geçelim. İlk olarak arkadaşlar SEC biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda burada Grayscale denen büyük Bitcoin varlıkları tutan şirkete aralarında bir sürtüşme, bir dava süreci olmuştu. Bununla ilgili git gel git gel derken Grayscale bir şekilde buradan pozitif ayrılmıştı buradaki masadan. Bu davayı arkadaşlar SEC temyize götürmeme kararı aldı. Yani işin peşini bıraktı aslında bakarsanız. Bitcoin'in spot ETF'si diğer ETF'ler gibi mi artık bu saatten sonra SEC'nin aldığı emsal karar mı diyelim artık ya da emsal hareket mi diyelim, buna göre şekillenecek gibi bir algı oluştu piyasada. Hani bundan sonraki spot ETF'ler tıpkı biliyorsunuz vadeli ETF'ler uzun süredir Bitcoin tarafında söz konusu. Ama spot tarafı biraz daha hala daha yeşil ışık yakılmış değil. Bu sebeple bu acaba önümüzde bir de bir sürü şirket, özellikle BlackRock gibi çok önemli Wall Street şirketleri bu işin içerisinde ETF başvuruları yapıyorlardı peşi sıra. Bunlar da en geç Şubat ayında sonuçlanacağını duyurdular. Yani en geç yasalar gereği Şubat ayında sonuçlanması gerekiyor bunların. Tüm bunlar birleştiği zaman piyasada bir spot ETF, hani uzun süre yıllardır hani 2021 boğasından beri, tabii 2017'den beri söz konusu ama asıl Bitcoin'in parladığı 2021 boğasından beri sürekli dile getirilen bu olay sonunda gerçekleşiyor mu diye piyasada böyle umut dolu bir yükseliş oldu arkadaşlar. Şöyle bir iğneye bakacak olursanız bu oldukça sert bir hareket. İşte Bitcoin'in hacimsizlik probleminden bu yüzden sık sık dile getiriyordum bunu, sık sık sizinle konuşuyordum. Burada özellikle short tarafında, yani Bitcoin'in düşüşüne yönelik pozisyon açan insanlarda ciddi bir, evet öncekilere kıyasla ciddi değil ama son 2 aydır hacimlerin düşük olduğunu burada grafikten görüyorsunuz. Sadece 17 Ağustos'ta bir sert long patlatma olayı olmuş, aşağı inince fiyatlanma. Bu sefer de ani çıkışta ciddi bir oranda short pozisyon, yani düşüşe yönelik pozisyonlar kapandı arkadaşlar. Likidite oldu, likit oldular. Bu ne anlama geliyor? Burada hacimsizlik uyarısını vermemin sebebi buydu arkadaşlar sizlere sürekli. Burada aşağı yönlü pozisyon almış arkadaşlar. Eğer stop koymadılarsa, ki her videoda sık sık uyardım. Hacimler bu kadar düşükken neydi? Unutmayın, düşüş olursa, hani bu negatif bir haber gelseydi düşüş de çok sert olacaktı. Pozitif bir haber düştü piyasaya ki son zamanlardaki söylemlerimi hatırlayın. Bitcoin'in ateşlenmesi için yukarı yönlü kesinlikle bir haber lazım demiştim. Hatta bir önceki videoda olması lazım. Ve bu haberin bizzat kriptoyu ilgilendirmesi gerekiyor diye söylemiştim. Tesadüf eseri birkaç gün sonra böyle bir haber piyasaya düştü.
Şimdi teknik tarafa bakarsak ilk olarak 29.800'e kadar bir iğne geldi arkadaşlar. Tabi bu mum sizleri korkutuyor olabilir. Hani fiyatlanma ciddi çıktı. Belki 29.000'lerde, 28.700'lerde şu kırmızı alan içerisinde piyasaya dahil olan arkadaşlar oldu. Fakat birden fiyat bir satış yedi. Burada bir kar satışı yedi. Ciddi bir kar satışı bu. Burada hesaplayacak olursak arkadaşlar %6'lık bir satış söz konusu. Hani Bitcoin %10'ları vurdu arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani son zamanlarda görmeye alışık olmadığımız bir tablo. Fakat ben buradaki yapıyı kötü bulmuyorum. Tabi hemen heyecanlanmaya gerek yok. Biliyorsunuz Bitcoin'de bir yükseliş uzun süredir bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Burada görmüş olduğunuz düşen trend kırıldığından beri Bitcoin'de benim yönümün yukarı olduğunu söylemiştim sizlere. Tabi burada 27.000 ara desteğini kaybedince 26.500'e kısa vadede iniş uyarısı yaptım. Tüm bunlar şuradaki düşen trendin kırılması sonrasında benim piyasadan yukarı yönlü beklentilerimdi. Bu ani hareket ciddi bir satışla sonuçlandı. Ben devamının geleceğini düşünüyorum. Yani 27.400'e kadar olan geri çekilmeler anlaşılabilir. Fakat şu anda Bitcoin'e sıcak bir para soktu ve hemen şuradan verilere bakacak olursak da 25 milyar doları zıplattı. Çok bir sayı değil arkadaşlar Bitcoin'in önceki şaşalı günleri için. Şaşalı olmak bile zorunda değil. Ortalama günleri bile geçtiğimiz yıl bu rakamların üstündeydi ama şu an son 3-4 aydır belki de göremediğimiz, yazdan beri göremediğimiz hacimlere ulaştık. Bu hacmi koruduğumuz sürece unutmayın benim söylediğimi. Hani şurada hacim mumlarına bakarak hareket hacimli gelmiş gelmemiş bu önemli değil arkadaşlar. Bunun analizde hiçbir etkisi yok. Bu sadece o anda ne kadar piyasada para dönüyor onu size gösterir. Önemli olan şu anda piyasaya giren bu hacmin burada birkaç gün boyunca belki hafta sonu cuma gününe kadar devam etmesi. Yani 20 ila 25 milyar dolar bantlarını belki daha yüksekte yükselebilir. Ama cuma gününe kadar buradaki hacim korunursa arkadaşlar Bitcoin'in geri dönüşünün güzel bir sinyali olacaktır ve hareket devam edecektir. Lakin biz burada sadece bugünün haberini yukarı yönlü patlattık. Shortları aşağı yönlü kar satışı da burada belki haberi önceden bilenler, bu habere göre pozisyon alanlar burada çünkü şu aradaki çıkış hayır alamet değil, değil mi? Birden Bitcoin'de şöyle bir hareketlilik gördük. O alan insanlar karını etmiş olacak. Kalan işte balina küçük balıkları yemiş olacak. Bu hacimler eğer hafta sonuna kadar bu seviyeleri korumazsa arkadaşlar lütfen bu noktaya dikkat edin. Sizi bu hareketle ilgili, bu haber ve sonrasında gelen bu hareketle ilgili söyleyeceğim en önemli şey budur. Bu hacim korunduğu sürece zaten videolar çekiyor olacağım. Bu hacim korunduğu sürece bu hareketin devamı gelir. Ama hacmin korunması çok önemli.
Yoksa dediğim gibi bir vurkaç şeklinde yukarı yönlü bir iğne, sonrasındaysa mal satışı anlamına gelir. Bunun dışında buradaki trendin kırılması ve 27.400'ün üstünde Bitcoin'in ne kadar güçlü olduğundan hatırlayın, sizlere sık sık bahsettim. Şuradaki hareketi örnek göstererek. Tabi bu sefer birebir her zaman aynısı olmak zorunda değil. Trend kırıldıktan sonra burada yaklaşık 2 hafta kadar durmaya devam etti Bitcoin. Buradaki fiyatı korumaya devam etti. Fakat şu anda bir ani hareketlilik yaşadı. Bu hareketin devamının gelip gelmeyeceğini ise hacim verileri bize anlatacak önümüzdeki günlerde. Benim asıl konuşmaya heyecanlandığım asıl büyük önemli olay bence altcoin'lerde yatıyor arkadaşlar. Şimdi Bitcoin buradaki hareketi devam ettirirse bakın dominans endeksini de kendiyle beraber Bitcoin yükselirken tarihi seviyelere, burada günlükte açayım daha rahat görürsünüz. Tarihi seviyelere götürdü. Tarihle kastımız 2021'den bu yana gelen en yüksek dominans endeksi hareketiydi. Bir önceki tepede zaten burada Haziran ayında gelmişti. Bu hareketten sonra altcoin'ler pek aslında bakarsınız birkaç altcoin işte Sol bunlardan bir tanesi pozitif değil çoğu. Değil mi? Hareketten yeteri kadar verim alamadılar. Hatta Bitcoin %3,5 yükselirken diğer altcoin'lere bakıyorsunuz %1, %2, %0,60'lar var. Bunun sebebi tamamen Bitcoin'in ezerek yükselmiş olması. Bir de ekstra olarak bu haberin doğrudan Bitcoin'i etkilediğini de unutmayın. Ama doğrudan Bitcoin'i etkilemesi kripto paralar için de pozitif bir olay. Bunu da unutmayın. Bir diğer söylemek istediğim şey burada en önemli, en kritik nokta altcoin'ler bu kadar diplere çekilmişken arkadaşlar. Şimdi sizlere heyecanlandırıp burada FOMO'ya düşmenizi istemem. Hani bu hareketin devamı henüz gelmedi. Lütfen bu noktayı unutmayın. Varsayımsal olarak konuşuyoruz. Yani bu hacmin korunduğu ve bu hareketin devamını geldiğini düşünüyoruz. Böyle bir durumda altcoin'lerde çok ciddi bir hareketlilik başlayabilir arkadaşlar. Şu anda önümde örnek olması açısından AVAX'ın grafiği açık ama pek çok altcoin'de benzer bir durum olduğunu sizler de zaten kendi tuttuklarınızdan biliyorsunuz. Geçtiğimiz boğa hiç yaşanmamış gibi eski fiyatlarına, belki bazı coin'ler daha bile aşağılarına düşüşler yaşadılar. Bu düşüşlerin toparlanabilmesi, en azından bir ferahlama, rahatlama rallisi dediğimiz 2x'ler belki 3x'ler şeklinde gerçekleşen, işte burada görüyorsunuz 10 dolardan 23 dolara kadar ara bir çıkış yaşadı. Burada rahatlama süreci yaşadı. Ocak, Aralık, Ocak ve Şubat aylarında pek çok altcoin daha da fazla çıkanlar da oldu tabii. Mesela Sol gibi. Sol FTX olayı sonrasında çok ciddi düşmüştü arkadaşlar. Onun üstüne 3-4 katlık bir yükseliş sergiledi. Böyle ara bir rahatlama dönemine girme potansiyelimiz var. Bu hareket devam ederse en çok altcoin'in işine yarayacak diye düşünüyorum ben. Ben de sizler gibi heyecanlıyım. Biliyorsunuz uzun süredir kriptoda al-sat yapmıyorum kısa vadeli olarak. Yalnızca hisse senetleri, Amerika hisse senetleri tarafındayım. Ama bu hacim toparlanırsa ve fiyatlanma böyle devam etmeye, böyle hacim durmaya devam ederse, bir daha hemen alalım.
20 milyar dolarların üstünde, 20 ile 30 arasında, 25 olur, 23 olur, 27 olur, 26 olur. Bakarsanız tekrardan bir ateşleme, borsaların da belki birazcık etkisiyle 30'a dayarlar buradaki hacmi. Tekrardan markete giriş, tekrardan kısa vade alsat dönemi açılıyor olabilir kriptoda. Bitcoin'de diyelim, şu an altcoin'lerde aman aman bir hacim dönmüyor arkadaşlar. Şu an birebir Bitcoin üzerinden dönüyor ve Bitcoin'i ilgilendiriyor hareket. Lütfen bu noktayı da unutmayın. Ama bahsettiğim gibi bu hareket devamını getirebilirse, çünkü tarihi bir nokta yükseldi dominans endeksi. Dominans endeksi evet tabii ki her türlü burada dominans endeksi şu anda rally'de, farkındaysanız burada 2022 Aralık ayından beri ciddi bir rally'de. Daha yükseğe çıkma tabii ki potansiyeli var ama 52-73 gibi bir direnç bölgesine geldi. Buradan baş aşağıya kendini dominans endeksi salarsa arkadaşlar ciddi bir altcoin rallisi bizi bekliyor olabilir. İlerleyen günlerde bu teorileri sınıyor olacağız, verilerle destekliyor olacağız. Birazcık daha sabretmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ama altcoin'lere çok yarayabilecek potansiyel bir el geldi diyelim artık. Ne diyelim amiyane tabirle çok pozitif bir el açıldı şu anda altcoin'ler için. Devamının gelmesi gerekiyor. Durumlar bu şekildeydi. Sorularınızı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bunun dışında altcoin'lerinizi geçen videoya bıraktınız. Bu videoda yine duymayan arkadaşlar bırakabilirler. Onları da önümüzdeki günlerde bir altcoin videosu yapacağım. Hazır bir altcoin'lerde hareketlilik bekliyorken sizlerle paylaşacağım bunu. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.